Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Udemy'deki eğitimlerimi en iyi fiyata almanız için kupon kodu paylaşacağım. Hepinizin malumudur. Ben kendi eğitimlerimi eğitim.beyazhacker.com'da full olarak satıyorum. Yani tüm eğitimleri toplu şekilde satıyorum. Ama bazı arkadaşlar çeşitli sebeplerle tek eğitim almak istediklerini söylüyorlar. Tabii öyle olduğu zaman ben Udemy'ye yönlendiriyorum. Udemy'nin de fiyat politikası değişiyor. Bakıyorsunuz 35 lira, bakıyorsunuz 50 lira, 100 lira bir eğitim için isteyebiliyor. Ben şimdi Udemy'deki eğitimlerde 4 gün geçerli bir kupon kodu paylaşacağım sizinle. 27.99 TL'ye istediğiniz herhangi bir eğitimi alabileceksiniz. Udemy.com user Ahmet Birkan bağlantısına geldiğiniz zaman bunu elle yazabilirsiniz veya Udemy'ye girip Ahmet Birkan olarak arattırdığınız zaman eğitimlerime ulaşabilirsiniz. Buradaki her eğitim şu anda Udemy'nin yine bir kampanyası var. Bu kampanyalı olmasına rağmen her bir eğitim için 37 lira bir fiyat var. Tek almak isteyen arkadaşlar, işte bazen bazı arkadaşlar diyor alayım eğitime bakayım, inceleyeyim, hem anlatımı göreyim, hem yapabilir miyim buna bakayım, daha sonra toplu olarak alırım diyen olabiliyor veya bana sadece ihtiyacım olan bu eğitim deyip buradaki herhangi bir eğitimi almak isteyebiliyor. Bu durumda kullanacağınız size en uygun fiyatı önümüzdeki 4 gün boyunca en uygun fiyatı karşınıza çıkaracak olan kupon kodu şöyle açıldıktan sonra ilgili herhangi bir eğitimi, benim eğitimlerimden herhangi birine geliyorsunuz ve burada bakın Udemy'nin kampanyası var. Son 7 saat kalmış. 37 lira olarak gösteriyor ama burada kupon uygula kısmına gelip şöyle büyük harflerle Ahmet bir rakam olarak yazıp sonra da kan eklediğiniz zaman uygula dediğinizde bu kupon kodu uygulanacak ve 27.99 TL olarak karşınıza gelecek. Bu önümüzdeki 4 gün boyunca geçerli olacak bir kupon kodu. Bu 4 gün boyunca 27.99 TL'den istediğiniz herhangi bir eğitimi alabilirsiniz. Sadece dediğim gibi eğitim sayfasına geldikten sonra kupon kodunu giriyorsunuz ve uygula dediğiniz zaman fiyat düşüp hemen buradan alımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğitimleri kanaldan yeni haberdar olmuş olan arkadaşlar eğitimleri görme amaçlı buradan bir tane alabilirler veya ihtiyaçlarına uygun olanı seçebilirler. Bu şekilde bu kupon kodunu önümüzdeki 4 gün boyunca kullanabilirsiniz. Daha sonra bu kupon kodu devreden kalkacak ve Udemy'nin fiyat politikası devreye girecek. Bunu da belirtmiş olayım. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.